Evet, adeta gelin olmuş gidiyordu.
Gerçekten ya. Suyumuz bile hazır bakın.
İşte biz de böyle çekirdek mini minnacık kendi halinde.
<laughs>
Kendi...
Arabayı açtı da.
Anneannemiz haşhaşlı ekmek yaptı. Yolluk değil de işte bir hafta yetecek kadar. Bir hafta boyunca haşhaşlı ekmek yiyecek. Çünkü arkadaşlar hayat o kadar pahalı ki. Ancak yol parası bulup da çocuğu okula götürebiliyoruz.
Harmoni yap biraz. Ceylin vedalaş harmoniyle.
Bay bay.
<laughs>
Bir hafta sonra görüş. Bir hafta sonra gelecek arkadaşlar.
Ay çok sıcak. Zibidi çıktı.
Hadi öp elimi, elimi öp.
Gidin de dökelim arkanıza su.
Dur evden ayrılırız. Öp elimi. Çok berhudar ol yavrucuğum.
Ya hadi binin ya. Ne kadar aldınız?
Dur. Evet işte bu an arkadaşlar. Dararım, iki kız kardeş. Birbirlerini çok severler.
Vedalaşacağımızı falan mı zannediyorsun? Yürü git, iyi ki kurtuluyorum senden.
<laughs> Aynen.
Bulaşıklarını kim yıkayacak ya çamaşırlarını?
Yıllardır bu anı bekliyordum. <laughs> Arkadaşlar su gibi gitsinler, su gibi gelsinler diye su dökeceğiz. Ceylin de prenses gibi arkaya oturmuş. Hadi hoşçakalın. Döküyorum arkadaşlar. İşte bakın gördünüz mü? Şu yoldan gitsinler, şu yoldan gelsinler diye. Hadi gelin biz evde parti yapalım.
Şimdi nereden geldik, nereye gidiyoruz hocam?
Vallahi bilmiyoruz, bilmiyoruz. Bana sorarsanız sonsuzdan geldik, sonsuza gidiyoruz. Birkaç nesil içerisinde birkaç milyonu buluyorsun. Daha iyi işte elma kızıl olmuş.
Ne zaman büyüdün de sen üniversiteye geldiğinde böyle tek başına kalmalık, eşyalarını kendin taşımalık. Canım benim. Sağlıkla çık inşallah buradan.
Paniğe gerek yok. No panik. <gasps> Boy aynası. Yaşasın. Wow. Duvar kenarı. Cama bakalım. Hava almak istediğimde buraya nasıl uçacağım acaba? Ama çok güzelmiş ya. Çok güzel gözüküyor. Nasıl açılıyor bu? Wow. Cool. Gayet hoş. Gayet yeterli. Dolabımın kilidi ikisi de benimmiş.
3 gün önce aldığım anahtarlık artık yerini buluyor. Hani masa başı prizi? Yok mu? Nasıl yok? Oha. Oha, oha, oha. Shit, bir de yıkamadan silmeden yaptığımı düşünebiliyor musunuz? Oha. O kadar yoruldum ki. Hadi gidip birilerine